Size inanılmaz bir kanal gösteriyorum. Benim de en sevdiğim kanallardan biri. The Next Chapter diye bir kanal. Buranın olayını anlatacağım ilk. Ondan sonra da birkaç videosunu izleriz videonun uzunluğuna göre. Bunların olayı şimdi gösteriyorum. Bir sürü değişik konseptleri var ama ana konsept bir sürü işte iki tane takım var. Birisi işte şu logolu, TNC logolu bir tane takım. Başlarında bir tane adam var. Bir de başka değişen bir takım var. Bunlar sürekli birbiriyle birebir oynuyor. Ama birebirler harbi sert. Yani şunların hepsi oyuncular mesela. TNC'deki oyuncular. Ben sadece şunun videosunu izledim. Diğerlerinin videolarını izlemedim. En sevdiğim adamları da göstereceğim bu arada. Ayrıca şu adam, şu an okta gördüğünüz ve şu adam. Bunlar diğer iki takımın başkanları demiştim yani başlarında biri oluyor diye. Bu ikisi var başlarında. Şu ikisi, şu iki lavuk. Çok sert birebir yapıyorlar. Videolar bu. Benim de en sevdiğim adam şu. Friga dediğimiz adam gerçekten bayağı iyi. Diğer adam bilmiyorum. Bu arada şu maçı izlemek istiyorum. Buradaki olay bu yani. Çok büyük kapışmalar oluyor. Bazen hatta şey de yapıyorlar. Başka bir şehre gidip mesela Minnesota'ya gidiyor adamlar. New Orleans'taymış bak görüyorsunuz. Mesela Minnesota'ya gidiyor. Minnesota'nın en iyi birebircisiyle birebir maç yapıyor falan. Onun dışında işte 3 vs 3 maçları falan da oluyor. Para ödülü oluyor. Mesela 5000 dolarını oynuyorlarmış. Genelde 5000 dolar. Mesela 100.000 dolar falan. Böyle şeyleri de oluyor. Zaten adamların 1 milyona yakın takipçisi var. 600 küsür videoları var. Çok çok iyi bir kanal. Ben bayağı seviyorum ve adamları sanki tanıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Yani sanki bunlar bir NBA oyuncusuymuş gibi hissediyorsunuz. Ayrıca bir tane daha bilgi veriyorum. Mesela şurada gördüğünüz Koda. Şurada okla gösteriyorum açılmasın. Koda mesela bu adam gittiler mesela bir tane şehre. Diyelim ki Los Angeles'a gittiler. Hatırlamıyorum da ben bunun videosunu izlediğim için bahsedeceğim. Bu adam orada birebir birisiyle kapıştı, TNC'den birisiyle kaybetti. Ama kaybetmesine rağmen bu adamı çok sevdiler. O yüzden çok iyi sevdiler ve çok iyi oynadığını, gerçekten çok iyi oynuyor. Düşündükleri için şey yaptılar. Takıma dahil ettiler ve adam artık etkinliklere geliyor mesela, oynuyor. Diğerleriyle 1 vs 1 oynuyor işte. TNC takımına dahil oldu yani. Beğeneceğinize %100 eminim. Ben bu kanala bayılıyorum. Videolarını da genelde izliyorum. Bundan sonra bu kanalda da izliyor olacağım zaten. Ekstra. Öyle. Şunu izleyelim. Ben şu lavuğu çok sevdiğim için size en iyi bu lavuğu anlatacağımı düşünüyorum. O yüzden bunu izleyelim.
All right, y'all, let's make some noise. 3, 2, 1. Welcome back.
Şimdi tekrardan <laughs> şimdi bu adam var. Bir de bu adam var. Bu adamlar birbirleriyle sürekli kapışıyor ama bu adamlar basket oynamıyor.
Bunlar sadece işte oynayanların moralini bozmaya çalışıyor. İşte bir şeyler yapmaya çalışıyor. Dikkatini dağıtıyor falan ama bayağı komikler yani. Bayağı da kapışıyorlar ama böyle bir bunların arasındaki kapışma çok sert değil. Kapışmalar yani böyle kavga çıkarsa ya da sözlü atışma olursa seyirciyle oyuncu arasında çıkıyor. Oyuncuların kendi arasında çıkmıyor. O da güzel bence. Seyircilerle ama bayağı çıkıyor. Bu videoda seyirci yok ama olsun, seyircili olanı da izleriz.
To the next chapter. We're on our second game of the final day. We just saw Kel and Jay Horn take a dub over Burke and Mike. Going into this game, this was supposed to be a matchup between Friga and Key. Key's not feeling well.
Biz Friga'yı tutuyoruz. Bu arada haberiniz olsun. Şöyle alt yazıda açayım.
We know that. He was throwing up all night.
People want to talk their way into a pay-per-view. You got to earn your way into a pay-per-view. So I'm going to play one of the best out here.
One of the best?
Yeah.
Yeah, that's how much credit we get.
He is.
<laughs> Bak mesela çok gereksiz mesela. Bu diyor ki işte en iyi oyunculardan biriyle oynayacağım diyor. İşte rakibini övüyor. <laughs> Bu da diyor ki işte buna en iyi oyunculardan biri mi lan, ne anlatıyorsun amına koyayım diyor. Bu da diyor ki tabi lan bize böyle saygı duyacağım falan diyor. Gereksiz ya. Şu ikisinin muhabbetler aşırı gereksiz ama komik.
YouTube content creators out here, so I'm trying to stick my foot in the door. That's all. I'm Bubba Gump.
It's now tied 7-7.
Ama <laughs> bir de dişi <laughs> gördün mü? Diş yok ya, o da ayrı bir komik yapıyor adam ve yaptığı hareket bombaydı yani.
Ladies and gentlemen, welcome back to the next chapter.
Başlıyor. Bu arada hakemler oluyor. İki tane hakem oluyor. Şu an burada bir tane var. Belki de bunlarda bir tane oluyordur. Ama seyircili olanlarda iki tane oluyor. Topu veriyor. Bu adam, atak yapacak adam topu istediği yerde alabiliyor. Şimdi Amerikan birebirinin size kurallarını anlatıyorum. Amerika'da bu arada sokakta oynarken de birisiyle birebir bu kurallara göre oynuyorsunuz. Ben de o yüzden biliyorum. Amerika'da sokakta arada bir siyahilerle birebir oynuyorduk. Topu istediği yerde, isterse gidip şurada alır, isterse gidip en köşede alır, dışarıda alır, istediği yerde alabilir ama üçün dışında olmak zorunda. Birinci kural bu. İkinci kural, 4 tane dribbling yapabilirsin. Yani topu sadece yere 4 kere vurabilirsin. Bir şekilde potaya atman lazım. Beşinciyi vurduğun anda olmaz yani, kaybedersin. Top elinden çıkarsa, yani rakip oyuncu topa bir şekilde değip senin elinden çıkartırsa, yani senin hakimiyetinden çıkartırsa topu, top karşı tarafa geçer. O yüzden kendi mesela dribbling yaparken topu kendi elinden kaçırabilirsin, gidip alabilirsin ama eğer rakip vurup kaçırdıysan bitti. Artık alamazsın, karşı tarafa geçer.
Onun dışında potaya bir kere atış yapma hakkım var. Rebound alamazsın. Bunun nedeni de uzun oyuncuyla oynarken adam atıp alır atıp alır o zaman. Bu olmasın diye herkesin bir tane hakkı var. 4 dribbling de aynı şekilde. Yoksa uzun adam götü koyar, tak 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 vura vura potaya kadar gelip atar. Bunun da işte önüne geçmek için 4 dribbling hakkı var. Kurallar genel olarak böyle. Ben ekstra bir kural olursa da söyleyeceğim.
We have a one-on-one between Bino and Friga. We're in day 3. It's been a movie so far. Go watch the tag team of you, one of you have it. And one out the gate.
Bak başlar başlamaz adam çok iyi bir başlangıç yaptı. Genelde bu arada maçlar böyle başlamıyor yani. Bu kadar hızlı bir anda atış olarak başlamıyor. Genelde bayağı bir kaçırıyorlar, ondan sonra başlıyor. Ama bu lavuk çok iyi attı. Bu adamlar da yorum yapıyor sürekli. <laughs> Ama bu adamların yorumları da gerçekten bomba komik yani. Gereksiz. Bir de hepsini anlamanıza gerek yok mesela. Şu adamların bazen siyahilerin verdiği tepkileri bazen anlayamayabiliyorsun gerçekten. Ben de anlamıyorum yani. Ama komik yani. Şimdi göreceksiniz zaten.
Oh my gosh.
Great start from Bino, 6-0.
It's a 7-6 series right now, fellas. Am I wrong?
No, 7-7. Lexus won the last game.
Nice.
It was 7-5 going.
This is what I love. You can pull this out.
I'm going to say this.
Bak free throw'u kaçırdığı için bizim adama geldi şimdi sıra. Bakalım bizim adamlar. Bizim adam bu arada bayağı iyi. Özellikle adamın son saniyelerdeki üçlükleri inanılmaz yani. Şimdi göreceksiniz.
So we've seen Isote have issues
Ya umarım görürsünüz. Şimdi lavuk kötü oynarsa da benden bilmeyin de.
with him in day one. And Isote is probably top 2 defender in here.
Of.
And this is Friga
<laughs> Adamı o kadar övdük, adam bloğu yedi ya amına koyayım. Ama belki sayı sayılabilir eğer ilk panyaya değdiyse sonra blok vurduysa bir bakalım, sayı sayılabilir.
goaltend. I don't know if it did or
Oo yok, normal blok verdi. <laughs> Lavuk blok yedi, o kadar övdük adamı.
He hit the ball at all. He hit all glass, but it moved the hoop.
he just hit all glass.
So technically that's basket interference, I think.
That's kind of subjective. Like right there.
Bak oradaki spikerler de dedi bizim elemana top geçmediği için adam şu an bir şey yapamıyor ama top geçince iyi şeyler yapacak yani.
I like this.
Bak, çok zor, çok zor durumda kaldı.
Lost the handle.
4 dribbling hakkı bitti.
Okay, offensive foul. Free good ball.
Ne oldu ben de anlamadım.
Top of the key.
Friga jabbing, old speed.
That's the second time. He's going to have to go. He's not going to be able to gather with two there. I think
Adama iyi dedik, adam bok gibi oynamaya başladı lan. Bu adam normalde bayağı iyi bu arada. Yani diğer videolarını falan göreceksiniz. İnanılmaz sayılar atıyor.
There's nothing you can do.
walled up, pump fake, good finish.
Got that.
Let it fly.
I wanted that too, B. He got through.
He got it. He got it, though.
Hızlı geçti, basket faulü aldı kral. Dedim size oğlum, göreceksiniz, lavuk bayağı iyi. Şimdi başta o kötü oynamasından siz şey zannettiniz, ben kolpalıyorum sizi zannettiniz ama göreceksiniz şimdi.
Yet.
Nice.
Glass work.
That is very nice.
Bu arada normalde bayağı bir kaçırıyorlar ama bu lavuk şu an hiç kaçırmıyor yani. Bayağı iyi oynuyor.
Loaded. Be more of a fives player.
Yeah.
Oh.
Friga's doing a really good job, especially in that
Oo, kaldırmadı. Kapışma başlıyor şimdi. Bak elini uzattı.
Oh.
Bak şimdi bu elini uzatacak ama kaldırmayacak. Kaldırıyor gibi yapmış mı bir bakayım. Kaldırıyor gibi de yapmış bak.
Friga's doing a really good job, especially in that possession, pacing it out and then exploding.
Oo, kaldırmamış.
He's going to have to change his pace because he's a longer defender.
Yep.
He's going to have to
Büyük kapışma başlıyor şimdi, ben size diyeyim.
throw him off time. Oh, I like that a lot.
That's what that.
Lan bunu nasıl kaçırdı amına koyayım ya. Lavuk her şeyi atar, bunları kaçırdı. Adama iyi ki iyi bir şey dedik amına koyayım.
The shot's there too.
Got it. He's going to need those.
Abi adam normalde bunların hepsini atıyor bak. Size yemin ederim hepsini atıyor. Heyecan yaptı herhalde, bilmiyorum.
He a big man. He don't want to dribble the ball. So he want to get a long sweep around you, hurry up and get to the paint.
Bu da akıl veriyor sürekli. Bu arada bu adamın ne olduğunu bilmiyorum. Belki adam eski NBA oyuncusu falandır. Ama sürekli akıl veriyor. Şimdi diğer adamı da göreceksiniz. Şuradaki adamı. O da sürekli akıl veriyor. Bunlar da hepsi birebir oyuncusu bu arada. Aynı zamanda başka liglerde de oynuyor olabilirler. Bilmiyorum onu. Öf, bayağı iyi attı. Mola oldu. 15'e ulaştığı için yarı oldu yani. Adam hala 5'te.
Does get better as the game goes on too. Just being a veteran, being in good shape.
Hı. Bu arada böyle de başlayabiliyor. Top eline geldiği anda çok hızlı bir şekilde başlayabilirsin. Ya da direkt alıp hemen üçlük atabilirsin falan. Hepsi sana kalmış. Ne yapmak istiyorsan o yani. Bak adam çok hızlı başladığı için basket faulü aldı.
No! Great decision to go quickly there. But
Oh, gotta have it.
Pretty.
Adamın eli o kadar düzgün ki göreceksiniz şimdi bak başlıyor. Periyot bittiğinde 15-5'ti, şu an 11-15. Bir de çok hızlı sayı olabiliyor. O yanı da güzel yani. Bunları izlemenin iyi yanı.
Very sharp moves against Bino. He's too lengthy to float around.
yeah.
Bak bak delirdi delirdi. <laughs>
And that's what I love from Bino.
Güzel.
You don't need to fade away. Play off two, jump off two.
<laughs> İşte arada böyle <laughs> manyak şeyler olabiliyor yani.
He's not.
Çok random, hiç alakasız. Ama ben şu ikisine bayılıyorum yani. Bence siz de izledikçe seveceksiniz.
That's a tough
İşte topa vurduğunu ve top elinden sektiğini iddia etti ama top hakimiyetinden çıkmadığı için verilmeyecek. Bence verilmeyecek yani. Sayı sayılacak.
shot. But Bino did a good job there.
Friga's gotten to the mid-range.
Yeah.
I like that aspect of his game, adding
Topa vurabilirsin, topu hemen işte bir şekilde almaya çalışabilirsin ama topun hücum oyuncusunun hakimiyetinden çıkması gerekiyor karşı tarafa geçmesi için. Bu arada şu bilgiyi de veriyorum. Bu adamların bir sürü videosunu izledim. Şu adamın daha yenildiğini hiç görmedim. İlk defa şimdi yenilirse şimdi göreceğim yani. Size de adamı o kadar övdüm övdüm övdüm. <laughs> Ama lavuk yani bilmiyorum, bok gibi oynuyor. Normalde mesela şu attığı 3 zor bir 3. Ama bundan çok daha zor 3'ler atıyor. Yani bu onun için normal bir 3 gibi bir şeydi aslında. Bunu yapamıyor mesela. Muhtemelen iki kere öyle topa vurursa teknik falan alır.
Oh, big stop.
<laughs> Zaten airball attı.
Big stop. Super tough. That's what I mean, fellas. It's.
Atarsa bitti.
Very tough. Free throw here to game it. Does he make it or is he going to Lafayette, Louisiana?
I think he makes it. I think he makes it.
I think he makes it.
Bitti.
Game.
Bu Friga'nın ilk defa kaybettiğini gördüm. <laughs> Bir sürü maç izledim. Size övdüm övdüm o kadar adamı. Adam kaybetti işte, yapacak bir şey yok. Bizdeki şans da bu kadar.
But Bino had a great
Böyle bu arada bitirdikten sonra da istatistiklerini gösteriyor adamların işte. Kaç tane free throw atmış. 5'te 4 atmış. 6'da 1 3 atmış. Normalde adamın özelliği 3 atması yani.